Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta hem yumurta hem de strateji açacağız arkadaşlar. Başlayalım ben. Ben niye El Primo seçmişim ya? Ben normalde El Primo seçmemiştim. Ha doğru dün bir şey olmuştur. Sen beni öldüremezsin kardeşim, kusura bakma. Gel lan buraya. Gel buraya. Ay arkadaşlar kaybettim. Abi şey oldu. Neyse bir şey olmaz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz arkadaşlar, devam. No problem. Arkadaşlar koltuğa karışmak çok da istemiyorum. Ama olsun. Hayır Shelly gelme Shelly. Da gel lan. Gel beni ya. Gel lan. Gel hadi gel. Alex sen gel. Gel. Ya ben şeyin önünde koltuğun ölmesini daha çok isterdim. Ben şunu öldürürüm. Cordelis gel kardeşim. Lan. Allah'ım yarabbim. El Primo'yla yok. Arkadaşlar El Primo'yla iyi değiliz burada. Abi tek efsane sürge ya. Böyle bir şey yok. Arkadaşlar bir de size bir şey diyeceğim. Ya da hiçbir şey demeyeceğim, kapatıyorum.